Orada.
Günahın, haramın özel hayatı olmaz. Haram işleyen insana bunun günah olduğunu söylemek, onun günahına, haramına mani olmaya çalışmak hiçbir zaman özel hayata müdahale değildir bizim dinimizde. Adam faiz yiyor. Şimdi buna biz doğruyu söylemeyecek miyiz? Faizle iştihar etmen haramdır demeyecek miyiz? Adamın ekonomik hayatına, cüzdanına müdahale etmek mi oluyor? Hayır. Bu Allah'ın emrine uymaktır. Bu Allah'ın Resulü'nün hepimize verdiği görevdir. Allah'ın Resulü'nün bize emridir. Men ra'a minkum munkeren felyughayyirhu biyedihi fe in lem yestati' fe bilisanihi ve in lem yestati' fe bikalbihi zalike ad'aful iman. Kim içinizden münkeri, Allah'ın rızasına aykırı olan bir şeyi görürse eliyle düzelsin. Yani engel olsun. Yani tutsun, bırakmasın, vazgeçirsin. Gücü yetiyorsa zorlasın. Benim mesela evladım, kardeşim, sözümün geçeceği komşun, beni dinleyen biri varsa ona derim ki bırak arkadaş, bu işi yapmayacaksın. Mutlaka engel olmaya çalış. Ama bunu yaparken tabii kendini devletin yerine koyup da insanları cezalandırma falan değil. Benim dediğim mümkün mertebe gücün yettikçe yanlışın işlenmesine engel ol. Eğer fiilen yani hareketlerine engel olamıyorsan, onu vazgeçiremiyorsan, durduramıyorsan o zaman diyor ki lisanınla onu düzelt. Yani onun haram olduğunu, günah olduğunu, Allah'ın rızasına uygun olmadığını, bunun ahirette yarın bir pişmanlık gerekçesi olacağını ona anlat. Dilinde tüy bitesiye anlat. Dilinle anlattın, adam yine seni dinlemedi. Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam kalbinle düzelt diyor. Yani o günaha, Müslümana değil, bakın o şahsa değil. Ama işlenen o günaha karşı kalbinden buğz et. Hoşlanma, hiçbir şekilde memnunluk duyma o günahtan, o haramdan. Allahu Teala bizi doğru düşünen, doğru hisseden, doğruyu söyleyen ve doğruyu yapan müminlerden eylesin.